Arkadaşlar, benimle bir oyun oynamaya ne dersiniz? Oyunumuzun adı Meyveleri Eşleştirme. Yanımdaki kutucuklarda meyveler var ama her meyveden iki tane var. Kutuları açarak aynı meyveleri birbirleriyle eşleştirmeye çalışacağız. Örnek birinci kutuda mandalina var, dördüncü kutuda da mandalina var. Bu ikisini bulduğumuzda bu iki kutu eşleşmiş olacak. Bulduğumuzda meyvelerin isimlerini seslendirelim. Başlıyoruz. Birinci kutuda mandalina var, dördüncü kutuda da mandalina var. Bu eşleştirmeden kış aylarının en güzel meyvelerinden biri olan mandalina çıktı. Şimdi ikinci kutuyu açalım ve eşini bulmaya çalışalım. İkinci kutudan elma çıktı. Eşini tahmin edebilir misiniz? İlk kutuda karpuz, ikinci kutuda kiraz, üçüncü kutuda armut, dördüncü kutuda muz ve işte elma. Bizi güzelleştiren meyve elma. Sıradaki kutumuzdan karpuz çıkıyor. Ve daha önce açmadığımız ilk kutumuzu açıyoruz. İlk seferde karpuzu bulduk. Harikayız. Yaz aylarımızın en vazgeçilmez meyvesi, karpuz. Sıradaki kutumuzu açalım. Bununla ilgili tahminlerinizi söyleyebilirsiniz. Evet, açtığımız ilk kutudan üzüm çıktı. Eşleşmiyor. Açtığımız üçüncü kutu, çilek. Ve dördüncü kutuda eşleşen meyve çıktı. Yine yaz aylarının en sevdiğimiz meyvesi, kiraz. Bir kutu daha açıyoruz. Şimdiki kutumuzda armut çıktı. Tahminleriniz var mı? Bunun için açabileceğimiz kutuları sırayla açalım ve bununla eşleşmesi gereken meyveyi bulalım. Armut için açabileceğimiz ilk kutuyu açıyoruz ve çilek. İkinci kutu, muz ve üçüncü kutuda eşleşeni bulduk. En güzel meyvelerden armut. Tahmin edebilen var mıydı? Artık birçok meyvenin nerede olduğunu biliyoruz. Mesela sıradaki muz. Muzun nerede olduğunu da biliyoruz. İşte burada. Hemen eşleştirebildik. Bu açacağımız kutuda üzüm görmüştük. Üzümü açıyoruz. İki kutuyu daha önce açmıştık, onlarda üzüm yoktu. O halde üzüm en sondaki kutuda. Açıp görelim. Evet, son açtığımız kutu istediğimiz meyveyle eşleşti. Tane tane tatlı üzüm. Son kutuyu size bırakıyorum. Son kutuda ne olduğunu yorumlara yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.